Ya kocacığım, bundan sonra biz de sağlıklı yaşayalım, biz de perhiz yapalım. Bak şimdi eve gidince karnabahar haşlayacağım. Sen de gelirken sakın ekmek alma.
Hayda Yıldız, nereden çıkartıyorsun böyle şeyleri, ne karnabaharı? Ben karnabahar sevmem kızım, bilmiyor musun? Kaç yıllık kocanım ben senin. Şöyle yapsana güzel bir karnıyarık. Ha? Yağlı yağlı şöyle yanına da güzel bir pirinç pilavı cacık. Ağzım sulandı vallahi Yıldız.
İşte kendin diyorsun yağlı, hem yağlı çok sağlıksız, karnıyarık yemeyelim ya. Ben erken yaşta ölen koca istemiyorum.
Kızım sen karnıyarıktan ölen birini gördün mü? Ben görmedim. Ya Mesut çok iyi bir insandı. Ama öldü. Aa, neden öldü? Karnıyarık yemiş. Karnıyarıktan öldü. Yok kızım böyle bir şey. Benim dedem doksan yaşında öldü. En sevdiği yemek karnıyarıktı mesela.
Ama Mesut'cum ölüm raporuna karnıyarıktan öldü, yağlı yedi de öldü demiyorlar ki. Tansiyondan öldü, kalpten öldü diyorlar. Bak Allah muhafaza ya Fehmi abi gibi sen de tık diye gidiverirsen.
Ya kızım adam gitmemiş, sapasağlam duruyor. Ben hem zekiyim, çeviyim, ahlaklıyım, sporcuyum kızım ben, sporcu. Mesela bak ben gençken Buca Spor'da oynay...
Ya Mesut, ben senin gençlik anılarını değil, genç kalmanı istiyorum. Bundan sonra sağlıklı yaşayacağız.
Ah be Fehmi abi, ah be Fehmi abi, yaktın bizi. Sen yedin karnıyarıkları, yedin karnıyarıkları, kabak bizim başımıza patladı.